Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kışlık un tarhanası, zebzeli un tarhanası, domatesli, biberli kışlık tarhana nasıl olur arkadaşlar? İçerisinde neler vardır? Yoğurdum ben tarhanamı sizlere e, short videolarda e, içerisine hangi malzemeyi kattığımı paylaştım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hamurun sertliği gayet sert arkadaşlar. Şu şekilde. Yani sanki bir mantı hamuru yapıyormuşsunuz gibi domatesli, biberli arkadaşlar, soğanlı, yoğurtlu arkadaşlar, kışlık un tarhanamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar içerisinde neler var? Öncelikle sizlere bir saymak istiyorum. Süt arkadaşlar pişirdim, mayaladım ve keseye koyup süzdürdüm. Miktarı önemli değil arkadaşlar. Ne kadar çok yapacaksanız, ne kadar az yapacaksanız ona göre yoğurdu üç kilo, beş kilo, on kilo fark etmez arkadaşlar. Süzdürüp kese yoğurdu yapabilirsiniz. iki kiloluk kese yoğurdu da satın alıp yoğurdunuzu oradan e, telafi edebilirsiniz. Arkadaşlar e, domatesi bir beş kilo on kilo arası yine yoğurtla e, kıyaslayarak arkadaşlar. Atayım iki kilo kese yoğurduna e, bir on kilo domatesi öncelikle rondaya vurup süzdürebilirsiniz değerli takipçilerim. Dediğim gibi içerisinde olan malzemeler yoğurt, torba yoğurdu, kese yoğurdu diyeyim sizlere. E, sert katı yoğurt arkadaşlar. Domates, e, süzdürülmüş koyu domates arkadaşlar. İçinde olan malzeme. E, soğan arkadaşlar. Yine hepsini rondoya ayrı ayrı şekillerde çektim. Acı biber var arkadaşlar içerisinde. E, acı biberi de rondoya çekip atın arkadaşlar. E, başka içerisinde domates, biber, kırmızı e, kapya biberimiz var arkadaşlar. E, dediğim gibi yine domatesle kıyaslarsak bir beş on kilo arası e, kapya biberini atabilirsiniz. Salça, e, kırmızı biber, domates salçası fark etmiyor. İkisini karıştırıp koyabilirsiniz arkadaşlar. E, benim hamur çok oldu. Bu kadar yapmayı düşünmüyordum. Dediğim gibi malzeme çok olunca unu da çok yedi arkadaşlar. Peki ne kadar tarhana e, çıkacak buradan? Bir yirmi kilo e, un gitti bu tarhananın içerisine. E, on kilo e, sütten yoğurt yaptım arkadaşlar. Yine dediğim gibi on kiloyu yakın kapya biberinden, e, hepsi onar kilo diyeyim ben sizlere. E, kapya biberini rondaladım. üç dört kilo arası soğanım vardı arkadaşlar. Domatesim vardı bir on kilo. Yine onu süzdürdüm. Tabii ki hepsi süzülmüş, rondalanmış. Ocakta biraz kaynattım arkadaşlar. Rondayı hepsini ayrı ayrı rondalayıp pişirdim.
Değerli takipçilerim, unu alabildiğince yoğurdum. Bir miktar da içerisine maya kattık arkadaşlar. Şimdi e, hamurumun sertliğini un alabildiğince yoğurdum ve sizlere de şöylece göstermek istiyorum değerli takipçilerim. Bakın hamur ne kadar sert. Artık ele yapışmayan bir hamur ilave ettik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hamur gayet sert. Malzemelerimizin hepsini bir e, lehenimizi kabımızın içerisine e, aldım ve hepsini karıştırdım arkadaşlar. Sonra da üzerine yavaş yavaş un ilave ederek de hamurun kıvamını bu duruma getirdik arkadaşlarım. E, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi kapaklarını kapatacağım ve